Bir konu var ki bu konu değişik bir konu. Bu konu Ahmet Şara'nın eşi ile Aile Bakanımız görüşmüşler. Şimdi burada da farklı bir dakikalara giriyoruz. Kusura bakmayın. Ben bir metin okudum. Bu metni burada okumam lazım benim. Harika. Yazarını bilmiyorum. La edri. Eskilerin deyimiyle. La edri. Bilinmiyor. Kim yazdıysa eline sağlık. Çok özür dilerim. Alınacak olan varsa da alınabilir. Suriye Cumhurbaşkanı Şara'nın eşi Aile Bakanlığı yönetiminde bir araya gelmiş. İşbirliği görüşmeleri yapılmış. Suriye'de yeni yönetim Ahmet Şara, eşi Türkiye'de AK Parti'nin Aile Bakanı'yla görüşmüş. Umut dolu yarınlar inşa etmeye söz verilmiş. Bacım biz ettik siz etmeyin. Başınıza gelecekleri ben şimdiden söyleyeyim. Size önce bir Şam Sözleşmesi, El İttifakul Şam'iyye imzalatacak. Sonra kadına şiddet, El Kanunul Şiddetul Nisa diye bir... Sonra cinsel yönetimin yasallığını kabul ettirecekler. El Meşruiyetul Temayülul Cinsiyye. Sonra anayasanıza kadın pozitif ayrı ayrımcılık, El İmtiyazul Müsbetül Nisa maddesi koyacaklar. Sonra kocaları ailenin reisi olmaktan çıkaracaklar. Bunu bilmeyenler için bir cümle izah edeyim. Araplarda erkek Rabbül Beyt'tir. Rabbül Beyt. Rab kelimesi bizde böyle kullanılıyor. Araplarda reis olarak da kullanılır. Bizde evin reisidir ya erkek. Şimdi prenses erkekler üretiliyor. Bakma yani bizim, bizim bizde öyledir. Oradan devam edeyim. Sonra kocaları ailenin reisi olmaktan çıkaracaklar. El kanun. Sonra kadının çalışma izni için eş rızası şartını kaldıracaklar. İslam'da erkek izin vermeden kadın çalışamaz. Kanunul ilgaül şartul muvafakatul rızaul zevcel istihdam. Sonra kadının evlendikten sonra kendi soyadını kullanabilme kanunu çıkartacaklar. Kanunul hürriyetül ismel aile. Bu yanlış. Bu metinde burası yanlıştır. Düzeltmem lazım. İslam hukukuna göre, şaka yapmadan gerçeği şeriatı söylüyorum. İslam hukukuna göre kadınla erkek evlendiğinde kadın sureti katiyede erkeğin soy ismini alamaz. Yok öyle bir şey. Soyunu inkara girer, haramdır. İslam'da haramdır bu. İslam ilerici bir dindir çünkü. Bu Avrupa'dan bekarlığımdaki çapkınlıklarım duyulmasın diyen kadınların soyularının adına halal geldiği için halal gelmesin diye erkeğin soy ismine geçip kamufle olması mevzusu İslam'da yoktur. Selamun aleyküm. Merhaba. İslam'la tanışsak yarın sabah koşacağız İslam hukuku diye ama tanımıyoruz İslam'ı. Şimdi o maddeyi getirmeye çalışıyorlar. Yok öyle bir şey. Ben Suriye'de, Mısır'da nüfus ka- kağıtlarına gidin bakın gördüm ben. Kadının benim kızım evlendiğinde kocasının soyun ismine nasıl geçecek? Benim yüzüme nasıl bakacak diyor. Benim soyadım Tezcan. Soyadımı da sevmem ben bu arada. Kur'an sevmediği için sevmem ben. Tezcan diye soy isim mi olur? Tezcanlılık Kur'an'da şüphesiz ki insan çok acelecidir diye zannediyorum A B S on dokuzu. Aşağılanan bir şey. Tezcan diye soy isim olmaz. Değiştirme fırsatı erken donuyor. Ben de geç donuyor. Benim kızım evlendiğinde soy ismini değiştiremez ki. Bana gelip nasıl diyecek soyumun adını değiştirdim.
<coughs> Benim soyumdansın sen. Onun soy ismini alamaz. Kocasının soy ismi, kocasının soyunun adı. Bizim soyumuz farklı. İslam'da evlilik, özür dilerim ses çıktığı için. İslam'da evlilik zaten iki kişinin en nikah vel akt evlenmesi. Yani bir sözleşmeyle bir araya gelmeleri, o kadar. Yani cinselliğin belli bir akit içerisinde yapılıp çocuk yapılması İslam'da. Dünyadaki en ilerici, en modern evlilik formu İslam'dadır. Sadece buraya bir şart düştüm. Gerisi hepsi doğru. Sonra evlilik içi, abo evet hele bu. Sonra evlilik içi cinsel saldırı suçu diye bir kanun koyacaklar. Şimdi kadının beyanı esas ya. Kadın gidiyor diyor ki kocam bana tecavüz etti. Halbuki yani kendi istekleriyle yakınlaştılar. Bunu da koyacaklar. Kadının beyanı esas olduğu için iftira atacak ve herkes diyecek. Yani evet, evet. Karısını kocasını şikayet ettiğinde tecavüzden içeri atacaklar. Karısı kocasını şikayet ettiğinde adamı içeri atacaklar. Suriye'ye yani bu gidecek. Türkiye'de var mı? Sonra şiddet gördüğünü beyan eden kadının kocasını evden derhal uzaklaştıracaklar. Kanunul tardul zavcı el mar'atul beyanul şiddet. Sonra kadın sığınma evleri açacaklar. Haneul himayetul nisa. Sonra her beş yılda bir Avrupa Endeksi ulusal eylem planı yaptıracaklar. Planul hareketül milliye. Sonra her kamu kurumunda erkek eşitlik birimi zorunluluğu getirecekler. Vahdetel musavatel baynel cinseyn. Aile içi şiddet büroları ve şönim, şiddet önleme ve izleme merkezleri yapacaklar. Rasa, rasatane ul şiddetul aile. <laughs> Rasathaneye güldüm. Sonra nafakaları süresiz hale getirecekler. El nafakatul ebediye. Nafaka ödemeyen için üç aya kadar hapis cezası getirecekler. Sonra kadın on yedi yaşında kendi rızasıyla nikah yapıp evlenmiş ve çocuk sahibi olmuş bile olsa kocasını tecavüz suçlusu olarak dört yıl hapse koyacaklar. Vallahu lazim, bunun Arapçası yok. Şaka gibi değil mi? Haydi işin şakasını geçelim de hakikate gelelim. Bacım, yukarıda eksik fazla yazdığım her madde istisnasız Kur'an-ı Kerim'e muhaliftir. Nisa suresi, Bakara suresi, Nur suresi, Talak suresi, Rahman suresi, Araf suresine teker teker aykırıdır. Ben ekleyeyim, bu metin eksik olmuş. Kadınla erkek kavga ettiğinde her iki taraftan adil hakem getirin der Kur'an. Modern İslam hukuku. Vallahi dünyada uygulansa en ileri olacak olan İslam hukuku. Karakolda kadınla erkeğin yan yana getirilmesi yasak. Avrupa Birliği diretti bunu. Ben yaşadım. Hadi anlatayım. Eşimle karakolluk olduk. Bir sinir bir öfke. Esti gülledi. Boşandım eşim. Esti gülledi. Gittik karakola. Böyle dedi, böyle dedi, böyle dedi. Anlatıyorlar böyle. Ya hanımdır ya. Söylemiştir. Tamam doğrudur. E, doğrudur mu? Yok doğru değildir. Bir şey demiyorum dedim. Mahkemede ifade vereceğim dedim. Geçti. Oradan sesi duyuldu. Geldi, geçti, ısınmış. Ha, öfke geçmiş. Karadenizli. E, belli tam barışılacak gidecek işte. Akşam akşam karakollara düşürdün bizi. Oradan birisi söyledi ya. Konuşsunlar dedi. Belli dedi. Yani şikayete gerek.
Şimdi çıkalım dedim. Yarım saat sonra zaten kahve içiyor olacağız. Yani. Bir şey yok ki burası. Kadını şımartmak üzere dönen bir konu. Yani hepsi için söylemiyorum. Önemli olan şeyler de var muhakkak da. Bizimkini anlatıyorum durumu. Polis dedi biliyor musun? Kesinlikle dışarı çıkar mısınız dedi. Eşimi dışarı çıkarttırdı benim. Döndüm baktım. Sen hayırdır? Yani neyse dur şu oralarını anlatmayayım. Polis dışarı çıkarttırdı eşim benim. Ya şu sonu finali anlatayım ben size. Kesinlikle görüştürülmedi. Kur'an'ın dediği şey yapılmış olsa zaten bitti. Ne oldu biliyor musun? Çıktı ayrı araçlarla falan çıkıldı. Böyle bir araç, ya, taksi geldi. Ben aracımla çıktım. E nereye? Aynı eve. Aynı ev geçildi. Yarım saat. Vallahi tam dediğim gibi. Yarım saat sonra evde kahve içiyorduk. Ne yaptık? <laughs> Ağlıyor. Hüngür hüngür ağlıyor. Özür diliyor. Ne yaptı şimdi? Ben sana ne dedim ben? Bir şey çıkmaz. Rezil ettim. Zahir Bey, Fatih Tezcan gelmiş diye geliyorlar. Polislerle fotoğraf çektiriyor. Şudur be. Ne yaptım? Sabahleyin erken kalkıldı. Tekrar aynı karakola gidildi. El ele beraber. Ben ifademi geri almak istiyorum. Ben de bakıyorum. Memur da biliyorduk zaten dedi. Ben de biliyordum dedi. O da, ben, o diyor, ben de biliyordum zaten diyor. Geldi ifadesini geri aldı. Ne yapıyorsun? Modernlik adı altında bir şaklabanlık. Ne? Kur'an'a uymak lazım. İslam ne diyorsa doğru söylüyordur. Barış, bırak barışsınlar. Bırak. Her iki taraftan birer adil hakem nerede? Bulamıyorsunuz, devletin uzlaşmacıları devreye sokması lazım. Karı kocalar arasında. Adama adam ol. Adam sen eşine el kaldırmamalısın denmiş. Çok adam var sonra adam olan. Ayıp değil. Sakinleşen, kendisine gelen çok insan var. Kadınsa bak erkek eliyle kadın diliyle vurur. Sen de böyle böyle dememelisin enişte beye. Tamam uzlaştırırsın biter. Bunlar yasak şu anda. Bak ne diyorum? Yasak yasak. İnsanca ve Müslümanca bir örnek mi lazım size? Buyurun size Osmanlı'nın bin dokuz yüz on yedi tarihli hukuku aile kararnamesi. Bu kararname aile hukuku alanında İslam ve Osmanlı hukuk tarihinde ilk örnektir. İslam ülkelerinde hazırlanan aile kanunları hukuku aile kararnamesini örnek almıştır. Eksiktir, fazladır, üzerinde çalışılır ayrı konu. Ama Osmanlı Devleti'nden sonra Suriye, Ürdün, Lübnan ve Filistin, Bosna gibi ülkelerde uzun süre yürürlükte kalmıştır. Mecelle de aynıdır. Mecelle olsa bütün cezaevleri boşalır Türkiye'de. Sizin C H P'niz olan Baasçılar bir Kasım bin dokuz yüz elli üçte bu kanun Suriye'de yürürlükten kaldırılmıştır. Burayı anlamayanlar için. Emperyalizm Mustafa Kemal'le beraber C H P'yi projelendirdi. Türkiye Enver'le, Nasır'la beraber Mısır'a Arap milliyetçiliğini koydu. Emanuel Carasso ikinci Abdülhamit'in yüzüne karşı artık başkan değilsin diyen Emanuel Carasso Türk milliyetçiliğini Mustafa Kemal'le beraber, Atatürk'le beraber Türkiye'de tahkim etti, gitti. Nasır'ın Arap milliyetçiliğinin danışmanı oldu. Kemalistler bilmez, anlamaz. Aynı Emanuel Carasso, Yahudi. Türkiye'de köpekleri Arapça çağırttılar.
Araplarda da köpeğin ismini Turko koydular. Turko, Turko, Turko dedirtti. Aynı Yahudi zihniyet. Türkiye'de İslam düşmanlığı ve Mısır'da İslam düşmanlığı ve Suriye'de Hafız el-Esed aracılığıyla, Baas aracılığıyla İslam düşmanlığı. Aynı kuklalar. Başka bir şey anlatmıyoruz. Üzüm yemek istiyoruz. Bağcıyı dövmek gibi bir niyetimiz yok. Zorla dayak yemek isteyen varsa böyle de yiyor, ne yapayım? Türkiye, Mısır, Suriye aynı İslam'dan uzak Türk milliyetçi, Arap milliyetçiliği yaptılar ki ortaya İsrail gelsin. bin dokuz yüz dokuz ikinci. Abdülhamit devrildi. bin dokuz yüz yirmi üç aynı odaklar. Cumhuriyeti kuruyoruz diye geldi Türkiye. Hitler Atatürk benim liderimdir, Türkiye'den bir yıldız doğuyor diye milliyete manşet oldu. Oraya Nasır Arap milliyetçisi, buraya Hafız el-Esed bilmem ne. Tak bin dokuz yüz kırk sekizde İsrail'i getirip koydular. bin dokuz yüz kırk dokuzda da NATO'yu kurdular. Planlama yapıldı. İsrail'in koruyucu örgütü ve bizi bu hale getirdiler. dört yüz elli bin gencimiz cezaevlerinde şu anda. kırk beş bin P K K'dan öldü işte. kırk senede P K K ile mücadele kırk beş bin kişi öldü diyoruz. on misli hapishanelerde şu anda. Neden? İslam olmadığı için. İslam'ın olduğu yerde nerede uyuşturucu satabiliyorsun sen? İslam hukuku olsa. Bak geçen gün otopark kavgasında bir ölü bir yaralı var. otuz sene yatacak altmış yaşında adam. Silah ben vereyim sana. Aa, devlet olarak ver. Ver silahı. Ama öyle bir kanun koy ki onu çekemesin o. O sen kanunu koydun mu onu çekmesi bir ton çeker. Çekemezsin onu belinden onu. Hele hele ağzına vereceksin tetik, o tetik iki ton çeker. Parmağın gelmez böyle. Niye? Çünkü her o cuma günü onu attın mıydı seni de devlet sallandıracak. Onu sen orada bildin mi? Veya seni kaybedecek. Seni devlet idam edecek. Bunu bildin mi? O tetik çekersin gelmez bir türlü böyle. Gelmez çeker o. İslam'ın olduğu yerde böyle olur. Şimdi aa, çoluk çocuğun elinde atıyor. Suriye'ye hitaben okuduğum için sizin C H P'niz olan Baasçılar bir Kasım bin dokuz yüz elli üçte bu kanun Suriye'de yürürlükten kaldırılmış, kaldırmışlardı. Biz yüz senedir Avrupa'dan ithal yasalarla ne huzur bulduk ne rahat ettik. Arapların deyimiyle Kemal, Kemalizm. Allah peygamber aşkına çözümü kendi ailenizi Avrupa'nın L G B T'cilerine tanzim ettirmeyin. Bacım biz ettik siz etmeyin diye bir metindi. Ben bunu okumak istedim. İnşallah Arapça altyazısını da yapacağız. Yayınlayacağız da İnşallah faydalı olur. Başlarına ne geleceğini bilseler Aile Bakanlığımızdan kesinlikle uzak dururlar. Bizim buradaki Aile Bakanlığı aileyi yıktı zaten. Türkiye'de aile diye bir şey mi kaldı? Doğurganlık hızı vertical düşüyor aşağıya. Dikey olarak aşağı. Kim evlenir ya bu kanunlarla? De- delirdin herhalde. Kim evlenir?
Evleniyor millet, aşkından evleniyor, ihtiyaçtan evleniyor, mecburen evleniyor. Kim evlenir ya? Kadın bir şey, kadın Allah mı Tanrı mı ya bir şey söylediğinde kesin gerçek olacak. Erkek ne kadın. Bunu kadınlar artık Allah'a hamdolsun, Allah'tan devletin bile hesaplayamadığı bir şey oldu, artık kadınlar isyan etmeye başladılar. Niye? Hiçbir erkek evlenmek istemiyor çünkü. Ömrüm, bak benim ömrüm hep herkesi evlen. Ben öyle bir aile hastası bir herifimdir ben. Zaafım o benim. Küçük de anne babayı küçük kaybettiğim için hep, hep böyle evlen evlen. Şimdi evlenmeyi düşünmüyorsun değil mi diyorum. Ben ben yaşadıklarımdan sonra deli misin sen ya? Bu kanunlarla acaba çocuk sayısı niye azalıyor? Acaba niye azalıyor? Aile Bakanlığı arası beni anlatayım ben. İstesinler bir brief ben ücretsiz Allah rızası için hazırlayayım göndereyim ben. Kanun maddelerini yazayım ben. Bir de başımdan geçenleri yazayım ben. Aile Bakanlığı'na yardımcı olmuş olayım. Sen deli misin ya? Anne babalar ayrılıyor, boşanıyor. Alttan gelen bütün çocuklar Tayyip Erdoğan düşmanı. Alttan neden? Ailede baba yok. Daha bunu göremiyor Aile Bakanlığı ve Adalet Bakanlığı. Mecburi eğitim, mecburi tecavüz ya o. Mecburi eğitim değil ki o. Okullarda mecburi tecavüz, zihinlere tecavüz, beyinlere tecavüz var. Evet, Ahmet bitiriyoruz. Ahmet ve az kaldı daha doğrusu. Ahmet ve Nezahat Keleşoğlu. Yayını paylaşır mısınız diye rica etsem acaba yapar mısınız bunu benim için? Hilal Hanım çok teşekkür ediyorum. Bu akşam destek gönderenler, soy isminizi okumuyorum. Muhsin Bey ve Yasemin Hanım çok teşekkür ediyorum. Hülya Hanım teşekkür ediyorum. Ayhan Bey size de teşekkür ediyorum. Muhammed Ali Bey eğer izliyorsanız size soy isminizi okumadım. Çok çok teşekkür ediyorum. Allah biliyor ya, pazartesi günü imdadıma kim yetişecek dedim ve sizin herhalde Allah tarafından bilmiyorum ben bir vesile olduğunuzu gördüm. Özellikle size çok teşekkür ediyorum. Var olun. Ha bu teşekkürler niye diye ilk defa izleyenler için söyleyeyim. Bizim patron yok. Bizde patron sizsiniz. Bu yayınlar böyle bir konuşma zaten Türkiye'de az. Bundan dolayı. Ha Yusuf abiye çok teşekkür ediyorum. Mert Armağan'a yönlendirmiştim. Mert Armağan'a destek olun demiştim. Bir de Erem Şentürk'e biliyorsunuz. Mert Armağan'a destek olmuş. Bilgisi geldi, Mert beni aradı teşekkür için. Ben de Yusuf abiye yine önünüzde çok teşekkür ediyorum. Bana da kendisi bana da destek olur. Mert'e de olmuş. Mert bir yer tutabilmiş. Çok çok sevindim böyle şeyler olmasına. Türkiye'de özgür medya, hür medya, özgür mücadele böyle olur. Ve bunu ölsem de gam yemem artık Müslüman gençlere ben öğretmiş oldum. Mücadeleyi nasıl yapacaksınız? Hiçbir medyanın kulu köpeği olmanıza gerek yok. Kulu kölesi olmanıza gerek yok. Ben bir çok radikal bildiğiniz, İslamcı bildiğiniz bir medya kanalına gittim. Televizyon kanalına programım başlayacak. Kanalın sahibi benim yüzüme karşı burada ülkeyi eleştiremezsin dedi. Kalktım gittim ben ona. Çünkü o Cumhurbaşkanımızla görüşmesi yoktu onu söyleyen kanalın sahibinin. Ama ben biliyordum ki Cumhurbaşkanımız Murat Ülker'e randevu bile vermiyordu. Hatta Ankara'ya kadar geldi, geldi geri döndü Londra'ya. Tamam. Ben reddettim onu. Kim ki dedim. Benim bu ülkede çakamayacağım tek isim var.
Recep Tayyip Erdoğan. Herkesi çıkamayacağım ya, eleştiremeyeceğim. Düzgün konuşayım yani. Eleştiremeyeceğim. Tayyip Erdoğan'ı da eleştiririm. Reisi de eleştiririm. Eleştiriyorum da zaten. Gördünüz demin ne okuduğumu. Ama bizim yaptığımız şey başka bir şey. Biz educated guess yapıyoruz. Tam olarak sen ne yapıyorsun diyenler için, ilk defa izleyenler için. Bilgiye dayalı tahmin yapıyoruz. Analiz yapıyoruz. Olanları da analiz ediyoruz. Bizim söylediğimiz tahminlerin hepsi çıkar. Çünkü bilgiye dayalı, dayalı olduğu için. Ama aynı zamanda İslami bir meşrep üzereyiz. İslam hukukunu savunuyoruz. Son dakikalar Habertürk Dış Haberler Editörü Elif... Ha, dola, tamam, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Tamamlayayım. O yüzden eğer bize destek olabilirseniz eğer, öyle bir son dakikalar geldi ki cümlemi tamamlayamadım. Özür dilerim. Hem de en önemli yerde belki de. Nereye gitti bunlar? Ha, çok güzel. Bunu kaybettik şimdi. Bize destek olunduğu müddetçe yayın yapabiliyoruz. Anneciğim babacığım benim. İşte altta geçen WhatsApp numarasını yazarsanız eğer oradan otomatik olarak da bilgi geliyor. Bir de ekstra yazarsanız ekip bana da iletiyor. Direkt bana yazabilirsiniz. Fatih Tezcan et hotmail nokta com bilgiye dayalı ihbarlarınızı bize iletebilirsiniz. Arada WhatsApp kanalımıza katılabilirsiniz. Direkt olarak bize destek gönderebilirsiniz.